Olamaz, dönüşme makinesi bozuldu. Tepegöz çabuk çık oradan, patlayabilir.
Tamam, çıkıyorum.
Umarım makine patlamaz.
Uzaklaşalım buradan.
Evet, geri çekilin, makine patlayabilir.
Haydi çabuk uzaklaşın. Olamaz, ne oldu orada? Bakalım fakir, siz sakın gelmeyin. Evet evet, sakın gelmeyin, patlamalar devam edebilir. Son anda uzaklaştık vallahi Kerem komiser. Fakir, yeni bir dönüştürme makinesi lazım. Evet Kerem komiser, bu işe yaramadı. Tepegöz hala eskisi gibi.
Ben böyle mi kalacağım hep? Eski halime dönmek istiyorum.
Merak etme Tepegöz. Hasan Usta.
Buyurun Fakir Bey.
Şimdi sen şehrin dışına, şuralara bir yerlere yeni bir dönüştürme makinesi yap.
Emredersiniz Fakir Bey.
Tepegöz'ü eski haline çevirmemiz lazım. Böyle çok korkunç gözüküyor.
Evet fakir.
Şehirdeki herkes uyudu ama ben dönüştürme makinesini tamamladım sayılır. Burada iki bölge var. Tepegöz ilk önce mor olan kısma girecek. Daha sonra borularla Tepegöz'ü buradan çekeceğiz ve bilgisayara aktaracağız. Tepegöz'ü borularla bilgisayara aktardıktan sonra ben bilgisayardan Tepegöz'ün yeni halini ayarlayacağım. Daha sonra bu borularla Tepegöz'ü kırmızı bölgeye yollayacağız ve Tepegöz bilgisayarda ayarladığımız haline dönmüş olacak. Umarım bu sefer işe yarar. Neyse ben çalışmaya devam edeyim. Yarın sabah bu makine sayesinde Tepegöz'ü eski haline çevireceğiz.
Şuna bak ne kadar da yakışıklı. Ben çok zenginim. Evet gı, aşık oldum resmen. He? Merhaba hanımlar. Merhaba. Söyleyin bakalım, benim gibi yakışıklıyla hanginiz evlenmek ister? Ben, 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 hayır ben. Tamam tamam, sakin olun hanımlar. İkinizle de evlenirim, olur biter. Yani ben çok zenginim, haberiniz olsun. Fakir, takip edin beni. Evlenmeye gidelim. Çok zenginim gerçekten. Zaten gözlüklerimden de anlamışsınızdır. Haydi evlenelim. Ha! Ne oluyor? Asıl sana ne oluyor fakir? Rüyanda ne görüyordun sen? Şey Miray, çok güzel bir elbise giymiştim. Kızlar bana aşık oluyordu. İyi fakir, o zaman git onlarla evlen, ben gidiyorum. Hayatım dur. Ya öf ya, rüya bu rüya. Neden kıskanıyorsun? Neyse sabah oldu. Şimdi gideceğim marketten rüyamda gördüğüm eşyaların aynısından alacağım. Daha sonra da Tepegöz'ü eski haline çevirmek için Hasan Usta'nın yaptığı makinenin yanına gideceğiz. Bakalım Tepegöz eski haline dönecek mi? Evet, şöyle marketten rüyamda gördüğüm eşyaların aynısından alayım. İşte burada var. Güzel, bunları alabilirim.
Ailem uyanın hadi. Bugün eski halime döneceğim ben, haydi uyanın.
Tamam baba, uyandık.
Uyandım aşkım.
Haydi gelin takip edin beni. Hasan Usta'nın yaptığı dönüştürme makinesini kullanacağım.
Tamam aşkım, umarım işe yarar.
Evet baba, tekrardan umarım bizim gibi boynuzlu olursun.
Ben de geldim. Haydi gidelim, merak ettim.
Haydi gidiyoruz Hasan Usta'nın yanına, takip edin beni ailem. Umarım bu sefer işe yarar. Eski halime dönmek için sabırsızlanıyorum.
Baba merak etme, Hasan Usta bu sefer başaracak, göreceksin.
Evet, ben hazırım.
Bakalım işe yarayacak mı?
Haydi Hasan Usta, makineyi çalıştır.
Tamam Tepegöz, fakiri bekliyoruz. Gelsin, makineyi çalıştıracağım.
Canım babam, merak etme, iyileşeceksin.
Merak etmiyorum zaten.
Evet, çok güzel. Alışverişimi yaptım. Aynı rüyamdaki gibi oldum. Harika. Artık gideyim. Şimdi Tepegöz'ü eski haline çevirelim.
Hadi fakir, nerede kaldın ya? Bir gelmedi.
İşte geliyor.
Bakayım Hasan Usta makineyi tamamlamış mı? Vay canına.
Bu fakir mi?
Fakir Bey.
Makine tamamlanmış.
Fakire ne olmuş böyle?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam da fakir, ne oldu sana? Bu ne hal fakir?
Zengin modaya ayak uyduruyorum abi. O yüzden böyle giyindim.
Hadi in artık.
Tamam tamam geldim. Tepegöz hazır mısın?
Hazırım fakir.
Tamamdır. Hasan Usta haydi çalıştır şu makineyi.
Tamamdır, çalıştırıyorum. Düğmeye bastım ve makine çalışmaya başladı. Tepegöz şimdi makine seni içine çekecek. Sakın korkma, tamam mı? Endişelenecek bir şey yok.
Tamam, korkmuyorum.
Tamamdır Tepegöz, işte başlıyoruz.
Haydi başlayalım o zaman, ne duruyoruz hala? Olamaz.
Ee, ne oluyor? Makine babamı çekti.
Tepegöz teknolojik makineye girdi.
Olamaz. Aa, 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 aa.
İşte bu, tamamdır. Tepegöz'ü çektik. Şimdi bilgisayarı açacağım ve Tepegöz'ü eski haline çevireceğiz. Haydi bakalım. Açıl.
Haydi Hasan Usta, bu sefer başaracaksın.
Evet, şu anda Tepegöz bilgisayarda görmüş olduğunuz gibi. Boyu ne kadar olsun? Boyunu soruyor bana.
Hasan Usta herhalde bir beş metre var ya.
Evet evet bir beş metre var.
Tamam, boyuna beş metre yazdım. Evet, yeni üreteceğimiz Tepegöz'ün kilosu ne kadar olsun?
Yani onu tam bilmiyorum Hasan Usta.
Ben iki bin kiloyum. Tepegöz de benimle aynıdır.
Ben de bin beş yüz kiloyum. Sopamla birlikte iki bin kilo oluyorum ben de.
Tamam, iki bin kilo yazıyorum buraya. Evet, iki ayaklı ve iki kollu olacak değil mi?
Evet aynen öyle. Aynı bizim gibi olacak.
Babam da bizim gibi olsun. Evet doğru.
Eskisi gibi olsun işte.
Tamamdır, onu da yazıyorum. İki ayaklı, iki kollu, onu da yazdım. Evet, tamamdır. Enter. Evet, bilgisayar kapandı. Yeni Tepegöz şimdi az sonra kırmızı bölgeden çıkacak. Düğmeye basıyorum, hazır mısınız?
Haydi Hasan Usta bas.
Tamamdır. Düğmeye bastım. İşte çalışıyor, duyuyor musunuz? Şimdi yeni Tepegöz şuradan gelecek. Umarım eski haline döner bu sefer. Haydi bakalım yeni Tepegöz. Bu sefer gelecek, hissediyorum. Bu sefer başardım. Heyecanla bekliyorum. Bu sefer başardım, hissediyorum. İşte Tepegöz çıkıyor, bakın. İşe yaradı, işe yaradı demiştim size, işe yaradı, bakın.
Ben Tepegöz. Yardıma ihtiyacım var. Eski güzel halime dönmem için like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen destekleyin. Eski halimi çok özledim.
Tövbe bismillah, bu ne böyle? Tepegöz bu mu? Tepegöz sen misin?
İşte bu. Hı? Olamaz. Bu ne? Tepegöz nerede?
Bismillah bismillah. Bence kaçalım.
Kaçın! Hayır, kaçın çabuk!
Olamaz, kaçın çabuk, olamaz.
Koşun, koşun çabuk.
Hayır baba, seni burada bırakmam baba. Ne oldu sana?
Oğlum çabuk Buraya gel.
Tamam anne, geliyorum.
Koşun, olamaz. O neydi öyle, koşun çabuk.
Çabuk Fakir Bey, hızlı olun çabuk.
Bu ayakkabılarla da koşamıyorum ya.
Olamaz baba, ne oldu sana?
Nerede bunlar? Nereye kayboldunuz? Bulacağım sizi.
Olamaz, hayır. Olamaz. Duyuyor musunuz sesleri? Duyuyor musunuz?
Baba, bu ne hal?
Ya bırak oğlum şimdi. Yeni aldım giysileri işte. Neyse, duymuyor musunuz? Dışarıdan gelen sesleri duymuyor musunuz?
Bu ne sesi baba?
Duyuyorsunuz değil mi? Siren kafanın sesi çocuklar. Duyuyor musunuz? Çok yakında. Gelin çabuk gelin, gidiyoruz.
Durun, beni de bekleyin.
Sessiz olun. Buralarda bir yerlerde. Zenginlere de haber verip güvenli bölgeye gitmemiz lazım. Siz burada kalın, tamam mı?
Tamam baba, Tepegöz ve ailesi nerede?
Tepegöz'ün ailesi güvenli bölgeye gitti.
Peki ya Tepegöz, o nerede?
Her şeyi anlatacağım size, merak etmeyin. İşte Tepegöz de burada. Şuna baksana ya, siren kafaya dönüştü. Olamaz, görmesin. Tamamdır, uzaklaşıyor. Zenginlerin aileye haber vermeye gidiyorum. Burada kalın ve hiçbir yere ayrılmayın, tamam mı? Zenginlerin ailesine haber vereceğim.
Anne, babam nerede? Siren kafayı gördüm dışarıda. Nereden çıktı bu?
Bilmiyorum oğlum, işte şu gelen fakir değil mi?
Evet, fakir amcam bu.
Rüzgar, Barbie, haydi gelin çabuk, haydi gelin.
Fakir amca, siren kafa orada.
Biliyorum, herkes güvenli bölgeye gitti. Zengin de orada. Hasan Usta da orada. Haydi gidiyoruz.
Bu siren kafa nereden çıktı?
Gelin çabuk, anlatacağım, haydi. Vaktimiz yok, hızlı olun.
Buradan geçenleri tek tek avlarım artık. Burada sabit bir şekilde durayım. Kıpırdamadan durursam burada olduğumu fark etmezler asla.
Bismillah, bu ne lan böyle? Dostlarım çabuk buraya gelin, şuna bakın. Geldik geldik, ne oluyor? O ne öyle?
Ne oluyor ya, ben göremiyorum buradan. Bu dışarıdaki ne böyle?
Olamaz, bu siren kafa, kaçalım.
Siren kafa ne be?
Koşun dostlarım, koşun.
Oyamaz oyamaz. Bebek işçi haydi.
Az sonra gelirler zaten buraya.
Çabuk hızlı olun. Koşun koşun. Etrafta gözükmüyor. Hemen güvenli eve ulaşmamız lazım. Kapısı açık şu anda. Siz gidin.
He? İşte geliyorlar. Dostlarım hala oyda, evden çıkamayız. Kıpırdamadan durayım da geldiklerinde yakalarım.
Tuzak kuruyor bizimkilere, yakalayacak onları. Güvenli bölgeye girerken onları yakalayacak.
Haydi siz gidin çabuk. Ben şehirdeki diğer insanlara haber vermeye gidiyorum. Haydi gidin siz. Dikkatli ol fakir.
Çabuk çabuk gizli bölgeye.
İşte geliyorlar. Gelin bakayım.
Oyamaz, hemen bizimkilere haber vermemiz lazım. Yoksa yakalayacak onları. Hızlı olun, siren kafaya
Hadi çabuk koşun. Gizli bölgeye.
Hadi hadi koşun.
yakalanmadan gizli bölgeye gidelim.
Haydi hızlı olun.
Gelin bakalım buraya.
Oyamaz, siren kafa bizimkileri yakalayacak, bir şey yapalım çabuk.
Koşun gizli bölgeye çabuk.
Gelin buraya.
Olamaz.
Olamaz.
Kaçın çabuk.
Hayır, gel buraya. Fakir zombi ne yapıyorsun?
Oyamaz fakir zombi. He, ne oluyor? Bırak kafamı, bırak.
Hayır duy, ne yapıyorsun? Duy, düşeceğim şimdi.
Kafamdaki in çabuk kafamdan. Fakir zombi ne yapıyorsun sen ya? İn çabuk kafamdan, bırak kafamı. İn diyorum sana.
Hayır duy diyorum sana, duy, yapma.
Bu fakir zombi.
Neyse kapatıyorum kapıyı. Kapan çabuk kapan. İşte bu. Tamamdır, artık güvendeyiz biz.
İn diyorum sana kafamdan in, kafamdan in, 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 in diyorum sana kafamdan.
Duy sallama kafanı, düşeceğim şimdi. Sana duy dedim. Hayır olamaz.
Bırak kafamı.
Bırakmam asla.
Ee, yeter. Ee. Kör oldum, kör oldum. Doğru söyleyin, keman çalabilecek miyim?
Siyan kafayı yendim işte bu. Kafası benim oydu.
Kafam yok. He? Kafa? Kafam geldi, görüyorum. Evet, gerçekten görüyorum. İşte buradasın.
Bu ne be böyle? Bana ne oldu?
Eyvah şimdi ayvayı yedik.
Gelin buraya, öldüreceğim sizi, gelin.
Olamaz, çabuk kaç çabuk. Koş çabuk fakir zombi, arkana bile bakma, koş.
Gelin buraya, kaçmayın, gelin. O ufak velet elimden çekeceğim var, gel
Olamaz, yardım edin.
Oyamaz yakayacak bu beni.
buraya.
Koş çabuk koş. Az bir yolumuz kaldı. Çabuk haydi haydi zıpla gel şuraya çabuk çabuk. Olamaz, kapat şurasını. Oh be.
Gelin buraya, gelin. Olamaz, hayır. Sanki buradan çıkmayacağınız. O zaman soracağım size.
Yok bu böyle olmayacak. Şehirdeki herkesi toplayamadık buraya. Evet fakir insanların başı dışarıda dertte.
Aynen öyle fakir. Tepegöz siren kafaya dönüştü, herkese zarar veriyor. Şehirdeki insanları buraya toplamamız lazım, güvenli bölgeye.
Tamam tamam bir şeyler yapacağız. Merak etmeyin Tepegöz ve ailesi. Tepegöz'ü eski haline çevireceğiz.
Babam siren kafalı oldu. Kafasında hoparlörler var. Yakında o kafasındaki hoparlörlerden müzik açar.
Merak etme, baban iyileşecek. Hasan Usta sen benimle geliyorsun.
Nereye Fakir Bey?
Dışarıda yaptığın dönüştürücü makinesinin oraya gideceğiz. Beni güçlü bir yaratığa dönüştüreceksin. Ve bu sayede ben de siren kafayla savaşacağım. Yani Tepegöz'le.
Daha sonra babam tekrar eski haline dönsün.
Tamam merak etmeyin. Haydi Hasan Usta gidiyoruz.
Şu kafayı yerine koyayım artık. Gerçek kafam bu. Evet, güzel.
Evet, siren kafanın sesi uzaktan geliyor. Haydi gidelim artık, çabuk hızlı olalım. Haydi Hasan Usta gel çabuk, takip et beni. Hızlı olmamız lazım. Dönüştürücünün yanına gidiyoruz. O dönüştürme makinesi sayesinde beni güçlü bir yaratığa dönüştüreceksin. Haydi Hasan Usta gel çabuk. Siren kafanın sesi uzaktan geliyor. Buralarda değil. Acaba hangi yaratığa dönüşsem? Hulk'a dönüşebilirim. Evet evet Hulk olabilirim. Ya da Spider-Man. Bu sayede siren kafayla dönüşebilirim. Ne diyorsun Hasan Usta?
Evet Fakir Bey, aslında Venom da olabilirsiniz.
Aynen öyle, Venom da olabilirim. Güçlü bir yaratığa dönüşeyim de siren kafayı yenebileyim.
Fakir Bey girin içeri. Ben makineyi çalıştıracağım.
Tamamdır Hasan Usta. Haydi çalıştır.
Çalıştırıyorum.
Hangi yaratıklara dönüştüreceksin beni?
Bakıyorum Fakir Bey bilgisayardan. Örümcek Adam var. Batman var, Superman var, Iron Man, King Kong, Kurt Adam ve Godzilla var.
Hasan Usta haydi birisini yap artık ya, hızlı ol. Siren kafanın sesi yaklaşmaya başladı. Baksana şuna.
O zaman ben sizi temizinden bir örümcek adam yapayım Fakir Bey.
Ya Hasan Usta yok yok, örümcek adam çok zayıf. Yani örümcek sonuçta, siren kafa beni ezer geçer.
O zaman Süpermen yapayım.
Yok yok, o da olmaz.
O zaman Fakir Bey, Godzilla'ya çevireyim sizi, siren kafanın içinden geçersiniz.
Aslında evet, Godzilla olabilir. Tamam Hasan Usta, haydi.
Tamamdır Fakir Bey, Godzilla'yı seçtim. Şimdi yapmam gereken sadece buradaki düğmeye basmak. Basıyorum Fakir Bey, hazır mısınız?
Hazırım Hasan Usta, haydi bas.
Basıyorum Fakir Bey, bastım. Şimdi makine sizi içine çekecek.
Tamamdır, hazırım. Olamaz. İşte gidiyorum Hasan Usta. Hayır. Aa, of, olamaz.
Evet Fakir Bey, bilgisayara ulaştınız. Evet güzel, artık son ayarları yapıyorum. Fakir Bey'i Godzilla'ya çeviriyoruz. Tamam güzel ve Enter. İşte makine tekrar çalışıyor. Bakalım bu sefer işe yarayacak mı? Fakir Bey Godzilla'ya dönüşecek mi? Şimdi çıkacak oradan. Olamaz, siren kafa geliyor. Ben topuklayayım en iyisi buradan. Şimdi burada büyük bir kavga çıkacak. Koş koş koş.
İşte bu işe yaradı.
Ne oluyor burada, sen kimsin? Benim mekanımda ne yapıyorsun sen, hayırdır?
Koş koş koş, çabuk çabuk gir hemen şuraya. Umarım fakir başarır ya bunu. Şu seslere baksana. Çok ürkütücü. Neyse kapat şunu da. En azından biz güvendeyiz. Ben de artık aşağı ineyim.
Gel bakayım buraya Tepegöz, yani siren kafa.
Bu ne böyle? Yaklaşma, bu kılıcı kafana atarım. Yaklaşma.
Gel buraya gel. Ne yapacaksın şimdi? Söyle bakayım. Beni kılıçla mı korkutacağını sanıyorsun?
İyi, sen istedin bunu. Göstereceğim şimdi sana.
Ee, şimdi ne yapacaksın koçum? Kaldın öyle aslan parçası. Gel bakayım şimdi buraya.
Olamaz, yardım edin, hayır. Bırak peşimi. Git peşimden dinozor.
Gel buraya siren kafa, kaçma. Gel buraya diyorum, kaçamazsın, gel buraya.
Hasan Usta ne oldu dışarıda? Fakir nerede?
Evet ya, fakirin başına bir şey mi geldi?
Gidelim kurtaralım fakiri.
Olamaz canım babam benim, daha çok gençti. Siren kafa yedi deme onu. Evet biliyordum, siren kafa yedi babama.
Hayır merak etmeyin. Benim dönüştürme makinem sayesinde Fakir Bey artık bir Godzilla'ya dönüştü. Şu anda Fakir Bey dışarıda. Resmen siren kafaya meydan okuyor.
Ne? Ne?
Godzilla mı?
Ya öf baba ya, neden Godzilla oluyorsun? King Kong olmak varken keşke King Kong olsaydı. Hem King Kong çok kaslı.
Yani aslında listede King Kong da vardı ama Fakir Bey Godzilla'yı tercih etti.
Fakir ağabey benim babamı mı yiyecek? Olamaz
Öyle bir şey olmaz değil mi? Fakir gidip Tepegöz'ü yemesin.
Evet, sonuçta siren kafa benim kocam Tepegöz.
Ya merak etmeyin yani Fakir Bey herhalde öyle bir şey yapmaz. Yani öyle düşünüyorum.
Kesin yapacak kesin. Babamı yiyecek babamı. Ben babama yardım etmeye gidiyorum.
Hayır hayır dur dur nereye gidiyorsun saçmalama. Dışarıda deli gibi kavga ediyorlar bebek Tepegöz. Yani dışarı çıkarsan ezerler seni, emin ol bundan.
Fakir ağabey Godzilla oldu. Babamı ezecek, yiyecek babamı.
Tepegöz sen siren kafa değilsin, gel buraya. Siren kafa değilsin sen.
Bırak beni abi, abi vurma abi, lütfen abi.
Tepegöz dönüştürücü makinesine gireceğiz ve eski haline döneceksin, anladın mı beni? Yoksa kafanı kopartırım.
Tamam dur yeter vurma. Tamam gireceğim dönüştürücü makinesine. Eski halime döneceğim tamam.
İşte Fakir Bey buradasınız.
Evet Hasan Usta, siren kafayı da ikna ettim, yani Tepegöz'ü.
Evet bana dayak attı.
Tamam tamam merak etmeyin, ikinizi de şimdi eski halinize çevireceğim. Hazır mısınız? Başlatıyorum.
İşte döndük eski halimize. Gerçekten de işe yaradı bu.
Oh be, dünya varmış, sıkılmıştım siren kafadan da Godzilla'dan da, yeter be. Bu nedir ya, artık çıkalım.
Tamam fakir sağ ol dostum. Senin sayende eski halime döndüm.
Ne oluyor? Olamaz, ne oluyor? Kapat şunu kapat. Hayır kapanmıyor, ne oluyor?
Hayırdır Hasan Usta?
Hasan Usta ne oluyor?
Bilmiyorum, anlamadım. Neler olduğunu anlamadım. Ne oluyor ya? Neden böyle şeyler oluyor? Açıl açıl. Neden açılmıyor bunlar? Olamaz olamaz. Sistemi de kapatamıyorum. Of, ne oldu bize?
Hasan Usta iyi misin? Olamaz bunlar ne?
Hayır, uyanın çabuk Hasan Usta zengin.
Ne oluyor fakir? Ne oluyor? Hı? Bunlar ne? Olamaz. Hasan Usta uyan çabuk.
Buradan acilen kaçmamız lazım. Sessiz olun ve buradan topuklayın.